Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı, karizmatik, çok sevdiğimiz Çağlar Ertuğrul'dan yepyeni görüntülerle yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik, en özel, en muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.